Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Biraz geç kalmış olabilirim, üzgünüm. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan birkaç şeye bakalım. Ben gerçi gördüm zaten ama yine de ben de eksik kalmayayım diye çektim. Bu arada sesim biraz kötü geliyor olabilir, özür dilerim. Biraz hasta gibiyim çünkü. Evet, burada e, kostümler vesaire var. <clears throat> Bu arada P K X D hakkında aşırı abartılacak şeyler bilmiyorum. Çünkü e, bayağı ara vermiştim. Sonra tekrar başladım. Yani başlayalı bir iki ay falan olmamıştır. Olduysa da fazla iki ay öyle. Burada şunu ben beleşe çıkardım. Böyle evcil hayvan. Yine ne kostümüydü ya, bir dakika. Ben buradan bakalım ki. Yine burada da hayvanlar var. Ben de şu var. Bu da vardı da takas ettim. Yani bende şu an bu ve bu var. Ee, sonra işte dediğim gibi kostümler. Başlangıç yeri aşırı güzel olmuş bu arada. Bakar mısınız? Kaydırak, işte dönme dolap vesaire mükemmel olmuş. Bence çok güzel duruyor. Pastası da güzel. Ve içerik de güzel. Hatta şöyle. Evet. Şimdi kim yaptı bunu? Glitch. Bir dakika, yanlış okuduysam özür dilerim çünkü tam olarak bilmiyorum. Yine partiyi berbat. İsimleri arkadaşlar geçeceğim. Yine partiyi berbat etme niyetindeyse ona bir çift sözüm olacak. İyi de şu ayak izlerinin büyüklüğüne bakılırsa bu sefer değil sanki. E. İsimleri okumuyorum. Admini dinleyek. Admin. Bir dakika, admini dinleyemiyorum. Neyse. Admin dinleyemiyorduk zaten galiba. Bilmiyorum ki. Onu dinleyek. Yemin ederim pastayı ben yemedim. Sadece bakıyordum. Sonra birden inanılmaz bir gürültü duydum. Koşup bir yere saklandım. Geri geldiğimde pasta gitmişti.
Suçlumuzun bu ayak izlerini bırakan kişi olduğuna eminim. Fakat peşinden gitmeye cesaretim yok. Sen en iyisi tüm olup bitenleri daha sonra detaylıca anlat. Olur mu? Tamam. Hadi bakalım. Pastayı ben çaldım evde. Admin'i dinleyelim şimdi. İnanamıyorum. P K X D yıldönümü pastası kayıp. Pastayı bulamazsak parti yapamayız. Gerçekten mi admin? <laughs> Arkadaşlar gerçekten ben gelen güncellemeyi sevdim. Bir tane kutum deniyordu lan. Unuttum. Şey, Brawl Stars bağımlısı olmuştum. Mega kutu vardı ya eskiden. Yine arada geliyor ya. İşte mega kutu diyorum ben. Süper kutu da diyorum. Ne bileyim. Süper, yum-, süper yumurta. <laughs> Oyuncaklı yumurta. Neyse işte. Onların yeri de aslında kolaydı. Yani güzel oldu da. Um, ama ben timsah evi alamadığım için timsah evin, timsah ev, ben timsah diyorum da. Bir dakika. Ben bunun kı-, kostüm kıyafetin işte adını unuttum ben şunun. Ben şunun adını unuttum. Neyse. Ben zaten sürekli unutuyorum kostümleri falan adlarını. Geldiğinde bu, bu tür. İşte timsah kostümünün, e, bu arada tim-, timsah kostümüyle ne dediğimi unuttum az önce. Timsah kostümüyle kaktüs kostüm benzemiyor mu ya? Bakın şimdi. Gelin böyle. Benziyorlar bence. Aralarındaki fark çok yok <laughs> yani bence. Ne diyebiliriz? Böyle. Yani videoyu çok uzatmak da istemiyorum. Ama kısa olsun da istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Bundan sonraki video pet takası olsun mu? İsterseniz olur. Çok yapamıyorum bu aralar çünkü ya bilmiyorum. Denk gelmiyor ya güzel bir pet. Ama belki e, bir yine YouTube kanalı var. P K X D kanalı var. Onunla bir pet takası videosu gelir. Ben dün yapmıştım da. E, belki bugün veya başka bir gün yine gelir. Çünkü o gün video çekmedim yaparken yani dün. Hadi o zaman yani videoyu burada sonlandırayım. İşte bu şekilde. Şöyle. Gelmedi bu arada. Niye gelmedi bilmiyorum.
Gelseydi şu kızın şeyi var ya, işte o kostüm var ya. Onu açardım ya. Ya ben böyle kalmışım. Evet, çok güzel. Her şeyse bir de şeye gezelim. Orayı da göstereyim, videoyu kapatayım. Evet, Dino devasa paketi var. Gerçekten aşırı güzel. Ben bu kızı almak istiyordum da almam belki ya. Çünkü sadece saçlarını beğendim. Bir de ayakkabıları güzel. Bu da e, Mekadino zırhı. Dinozor paketi. Mobilyalar. İşte ben bunu almayı düşünüyordum. Aslında güzel bir paket. Ama bilemedim. Çok da beğenmedim yani. Yeni gelebil gelecek güncellemeleri bekliyorum. Dinozor şapkasını belki alırım ya. Evet. Dinozor tulumu. Ha, dinozormuş. Ben buna timsah diyorum sürekli. Özür dilerim ya. Şaşırdım aslında. Gerçekten dinozor, ben niye timsah dedim? Ve neden benzettim? Bilmiyorum. Özür dilerim hepinizden. Evet. Dinozor evi de var. Evet diyecektim. Et dedim. Paralı olmasaydı alırdım da. İşte. Yuvalar. Açamadım. Ha. İşte Mekadino Sadık Dost paralı. İşte dost yuvaları da paralı. Pofuduk Dino Sadık Dost, Sivribaş Dino Sadık Dost, Üç Boynuz Dino Sadık Dost. Sonra P K X D'nin beşinci yıl dönümünde ben şu beşinci yıl pastasını aldım. Ama foto duvarı denen şeyi almadım. <laughs> Son modadan. Şu aslında biraz ben yani uygun bir paket. Belki ben bunu alırım. dört lira. Yani öyle. Nerede markette yerleşmiş bunlar. Bundan alacaktım ama vazgeçtim ya. Çok da yani istemedim. Vazgeçtim değil de. Aa, onu görmemiş. Aa, çok güzel. Bundan alalım bir tane. Alalım mı? Hadi yeni güncellemeden bir şey almış oluruz. Anı kalır. Alalım bir tane. Şunu alacağım. Çok hoşuma gitti. Evet, çok güzel. Mükemmel. Çok güzel. Evet. Yani fark etmemiştim ben onu ya çok.
Sonra böyle. E bu zaten vardı ya. Ben niye bunu gösterdiysem. İşte yani kaktüsle dinozor ben benzetiyorum ya. Neden bilmiyorum. Ben bu arada bu kaktüs geldiği zamanlar, işte kaktüs evinin geldiği zamanlar kaktüs evine yetecek kadar param almadım. <laughs> Kay devasa paketi. Bunu aslında arkadaşlar yani güncellemede de yirmi gittiği için gösteriyorum. Yani ama e, Bulldog çok istiyordum. Keşke e, biraz yüz elması olsaydı alırdım. Yani Bulldog'u. Bulldog'u. Care Bears'ler hala duruyor. Umarım yanlış dememişimdir. Güzeller ya. Çok tatlı. Bir ben alamadım galiba. Ama yani ben notlarım yüksek olana kadar işte durarsa, işte notlarım güzel. Yani okullar başladıktan sonra böyle bir ay, iki ay durursa alırım. Kesin alırım. Ya beş tane ya da bir tane, iki tane alırım. Şundan iki tane alırım belki. Çünkü çok güzel. Ay. Neyse, siber paketi de yeni. Bildiğim kadarıyla. Bir dakika, niye öyle oldu? Neyse. Dostlar için mobilyalar. Bu yeni değildi, pardon. Hello Kitty kutlama eşyaları hala devam ediyor. Yani umarım Care Bears'lar da öyle çok e, durur baya. Yani ben aldıktan sonra gidebilirler. Ama siz de alın, öyle gitsinler. Kötü kahkaha. Bunu alırım belki. Bu banyo setini aldım. Bende var. O yüzden en kötüsü de bende var. Aslında en kötüsü bende var. Punk tek boynuz burada çok güzel ya. Aşırı iyi. Burada video uzun olmuş ha. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim. Evet. Ceketi ayarladım. Ayıp şimdi. Hadi. Çıkabilirsem evet. Çok şükür. Tamam. Şimdi tekrar başladığımız yere gidelim. Şu kıyafeti değiştireyim. E, yanlış yapmışım. Heh. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.